Merhaba arkadaşlar.
Dönüver. Dönüver.
Merhaba gönül dostları.
Türkü bulun, türkü bulun.
Arkadaşlarım gelmiş, hoş gelmişler, sefa getirmişler.
Sağ ol, kabul ettin bizi canım.
Ee, benim evimi şenlendirdiler, bağımızı şenlendirdiler. Ee, bir halay çekelim şöyle.
Sen de Karadeniz havası söyle. Neydi? Ne yapar?
Evet arkadaşlar.
Bildiğin var mı? Şöyle şöyle derdik.
Oy oy nazari. Uy uy uy. Ofle.
Neden?
Da.
Bacım ben
Nasıl oluyor bilmiyorum ki.
Dur.
başka bir şey biliyorsan söyle.
Sen bilirsin. Biz böyle düz halk biliyor.
Sen Karadeniz havası söyle hadi Gülsüm.
Bilmiyorum ki.
Ordunun dereleri
Hop tek hop tek hop tek.
aksa yukarı aksa, vermem
Adam bayılmaz bu.
Ordunun
dereleri aksa yukarı aksa,
vermem seni ellere, ordu bir yanına kalsa, sürmelim aman.
üstüme kalsa aman.
Vermem seni ellere, ordu bir yanına kalsa,
Ordu üstüme kalsa
Arkadaşımız Samsun'da hayatım.
sürmelim aman.
Onun için.
Ay çok sevindim.
Onun için değil. Karadeniz yörelerinden söyleyeceğiz.
Oy Mehmet'im Mehmet'im, sana küstüm demedim.
Aç bakalım. Halayla da bacım.
Seni bana kesmişler, vallahi ben demedim.
Halay havasını da bu bacım.
Sürmelim aman.
Yeter bacım o kadar.
Seni bana kesmişler, vallahi ben demedim.
Kesmiş sürmelim.
Sürmelim aman.
Hoppa! Hop! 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 Sen de başla.
Kapat.
Başla, başla.
Hangi Türkiye başlıyoruz ana?
Hey! Hey arkadaşım, hey! Bir iki dakika elleme. Hop!
Tamam hadi.
Hop!
De Gülsüm ya.
Hop! Hadi de Gülsüm.
Aklıma hiç gelmiyor ki bacım.
Oy!
Vallahi hiç gelmiyor.
Ay! Bunun adı ne ya? Oy, oy, oy.
Kimin? Oy oy bilmiyorum ki.
Eğdim fındık dalını saydım yapraklarını, eğdim fındık dalını saydım yapraklarını ya. Kim hamamdan gelmiş öptüm yanaklarını ya.
Kocası da söylüyor bak.
Kim hamamdan gelmiş öptüm yanaklarını.
Hey!
Uy aman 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 can, aman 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 uy. Aman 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 can, aman aman aman.
Hey! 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 Korona bizden korksun. Biz koronadan niye korkalım ki? Hey!
Oh, iyi arkadaşım vallahi sağ olsun.
Hey! He? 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 Organik her şeylerimizi yapıyoruz, Temiz hava, bol gıda.
Ay Oh,
Daha ne olsun? Az olsun, iyi olsun.
Korona kim bu?
Oh,
Tanıyorsunuz mu?
Kim? O da kim ki biz tanımıyoruz.
Bilmiyorum ki ben koronadan haberim yok.
Hey. Ne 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 ne.
Kabak kol attı kabak, kol attı kaban, kokaniyim kaban, kokaniyim di, benim tikeniyim di, benim tikeniyim gel. Bin yarim sen bana, ben sana kurban olam gel. Bin ben sana kurban gel, bana yatayım mı? Bana uy bana da vay, bana vay bana da uy.
Oy bana
Vay bana da vay, bana vay bana da uy.
Te,
Arkadaşımın bağındayız bu güzel günü bize yaşattığı için hepsine teşekkür ediyoruz.
Daha yeni başlıyorsunuz arkadaşlar.
Hepimiz heyecanlandık.
Yeni başlıyoruz.
Bir hoş geldin şeyi yapayım size dedim arkadaşlar.
Evet, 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 iyi yapmışsın.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, görüşürüz.
Zamanda
Evet can dostlar, kardeşler. Halayımızı çektik. Çayımızı koyduk. Can dostlar, şimdi ee, kısır yapacağım. Evde altına tereyağı koydum. Kısırı ıslatmıştım. O da tam kıvamına gelmiş. Yeşilliğini doğrayacağım ve ayarlayacağım. Evet can dostlar. Şimdi gördüğünüz gibi ee, böyle yapayım. Ah. Evet can dostlar. Yeşilliklerimi ne güzel yere doğrayayım.
Ne pişireceğim bacım, kolay gelsin.
Sağ ol, gel. Gel gel, sıkıntı yok. Sıkıntı. Tamam tamam. Hayatım kısırım var. Kısırımın yeşilliğini koyuyorum.
Evet.
Çörek bol attım size. Yaprağım var. Ee, bir şeyim daha var. Onu da yapacağım.
Yeter yeter. Aa, hiç gerek yok.
Bir ayarlayayım da çayımız da olsun. Tamam. Bir siz sohbet edin, ben geliyorum. Tamam, hem videomu çekeyim. Gel hayatım gel. Sıkıntı var mı? Arabada sıkıntı var mı?
Bir şey göremiyoruz.
Ha, iyi. Olmasın inşallah.
Abi gelecekmiş herhalde, ona baktım. Ben anlamadım çünkü tekerin falan olduğunu bilmedim.
Kim Tabii ki.
Bir su içebilir miyim ben? Eniştem anlar dedi de şey kötüden.
Bunu şey, o zaman burada üstünü doğru al. Ben öbür şeylerimi yapayım.
Ya ben yardımcı olayım sana hayatım.
Ol ol canım ol. İyi olur.
Çok güzel hazırlamışsın her şeylerini.
Evet.
Ne yapacağız şimdi bacım?
Şu yeşillikleri doğra, marulları falan.
Tamam.
Ee,
Tamam, ben onları doğrayacağım. Kısa mı yapacağım bize?
evet, size kısır yapacağım. Burada yap o zaman. Tamam. Ben de başka şeylerimi yapayım.
Ha, tamam, tamam. Kısır yapacağız. Ee, tamam.
Evet.
Bahçenin değil mi bunlar?
Hepsi bahçemizin.
Oo, süpersin hayatım.
Ay teşekkür ederim canım. Teşekkür ederim canım.
Nasıl geçti kurbanın bacım?
Kurbanımız çok güzel geçti hayatım. Çok güzeldi.
İyi, Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Kalabalık mıydı?
Evet, kalabalıktı. Her şey çok güzeldi. Allah bundan geri koymasın bacım.
Oo. Amin, amin.
Ee, öyle.
Karanlık, karanlık oluyor da.
Bir şey olmaz.
İyi. Araba çok muydu? Volkanlar geldiler mi?
Volkan burada mı?
Yok, o kurbana geldiler mi?
Ha, Volkan, Volkan gelmez mi? Baş, baş şeydi, baş.
Ee, Seval?
Seval e, biliyorsun şeyde.
Ha, gitti Seval.
Seval çoktan gitti.
Oo. İlkin buradadır.
Yok, ilkim de yok burada canım.
İlkimler mi gittiler?
He, ilkim de gitti.
Hmm. İyi. Sağ olsunlar.
Öyle.
Canları sağ olsun bacım.
Aynen öyle. Şöyle açayım.
Bacısı kardeşi gelmiştir o zaman.
He, geldi, herkes geldi vallahi.
Köylü de geldi mi?
Ki?
Köyden çok insana söylemişler mi? Geldi mi köyden?
Yok, yok. Öyle fazla kimse yoktu.
Patatesi ne yapacaksın hayatım?
Patatesi e, hafif şöyle kızartacağım.
Hı.
Çok nefis oluyor.
Değişik bir şey mi yapacaksın bize?
Evet. Ben tarifim de vardı zaten.
Oo.
Evet can dostlar, kardeşler.
Oo.
Böyle. Aa, nasıl durduracağız bunu? Şöyle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Bacım böyle izleyeceksin.
Tamam.
Ben de şurada onu yapayım. Çayımız olsun.
Bana bir tane şey verebilir misin? Salata.
Salata karıştı.
Hı hı.
Vereyim bir tarafını.
Arkadaşlar burada zaman çok güzel geçiyor. Çok çok. Çok güzel burasının şeysi, havası.
Evet.
Ha, çok güzel bacım. Güle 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 oturalım inşallah.
Sağ ol canım, sağ ol. Teşekkür ediyorum bir tanem.
Havası da güzel.
Hepsini buna koy. Bunu da karıştır.
Tamam.
Bol bol. Ay eşkimik ne de var burada?
Tamam.
Marulu, maydanozu orada var.
Eşkemik bu şey, kuzu kulağı diyorlar, biliyor musun buna?
İçinde. Vallahi ben bilmiyorum eşkimik.
Buna, buna kuzu kulağı diyorlar bacım.
He, ben bilmiyorum. Her yörenin bir ayrı şey olur hani. Onun için bir şey diyemiyorum.
Dereotu, marul, maydanoz, yeşillik, bol yeşillikli doğrayalım güzelce.
Hı hı. Aynen. Yeşillik bol gene koyulsun.
Arkadaşlar ne yapıyorlar, nasıllar?
İyiler herkes işinde gücünde tatlım.
Oh ne güzel.
Evet.
Böyle arkadaşlar. Bağ bize mutluluk veriyor.
Evet canlar. <laughs>
Gerçekten öyle. Arkadaşlarımızın sesi güzel. Çok güzel türkü söylüyorlar.
Aa,
Korodan arkadaşlar. Hepsi koroda bunların.
çok güzel. Ay çok sevindim.
Sesleri çok çok güzel.
Hı hı.
Dinleniliyor gerçekten.
Hmm.
Dün çok eğlendik biz.
Oh, iyi yapmışsınız vallahi.
Bugün de sana geldiler işte.
Hoş geldin, sefa geldin.
Orayı şenlendirelim dediler.
İyi yapmışlar.
Arkadaşın arabasının tekeri şey olmuş ya. Ona üzüldüm şimdi.
Hı.
İnşallah bir şey olmamıştır.
Olmaz inşallah ya.
Eniştem nerelerde? Nereye gitti?
Kahveye gitti.
Gelir o zaman birazdan.
Sen hanımlarla birleşeceksin, ben kaçıyorum dedi.
Öyle mi?
Evet.
Düşünceli canım.
Evet. Sağ olsun, düşünür o benim eşim beni.
Böyle arkadaşlar.
Evet canlar. Kardeşler. Böyle yapıyoruz biz.
Çok rahatsızlandım bacım. iki üç gün çok kötü oldum.
Hı.
Düzelemedim bir türlü. Şu an iyiyim ama çok şükür.
Yeter sana diyor. Yeter değil mi?
Yeter mi?
He.
Tamam. Tamam o zaman.
Eşkimik doğradın mı içine?
Doğradım.
İyi.
Tabii ki.
İyi, tamam. Bak, onu da üstüne karıştır. Şöyle.
Karıştıracağım.
Evet.
Tamam.
Evet canlar.